Evet, bugün Samsun Yeni Cezaevi bölgesinde besleme yapıyoruz. Yaklaşık altmış kilo kuru mama dağıtıyoruz bugün. Şu an cezaevi bölgesindeyiz. Canlara iki torba açtık yol kenarına. Şu an yiyorlar. Bayağı kalabalık burası. Üst bölgelerde de canlar var. Üst bölgelere de çıkacağız. Şöyle göstereyim. Çok kalabalık. Etraftaki canlar da geliyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Biraz yavru küçük boylar da var. Büyük canlar da var. Bu bölge çok kalabalık. Genelde canlar yeni cezaevi bölgesi etrafında bekliyorlar. Hemen arabayı tanıdılar. Peşinden koşmaya başladılar. Şöyle yoldan gelenler de var. Şöyle göstereyim. Bunlar yeni geliyor.